Mevlana'mız öyle söylüyor. Bir araziden geçip gidiyordum diyor. Bir yerden yaya olarak geçip gidiyordum. Kulağıma derinden derine bir ses geldi. Bu ses nereden geliyor? Nedir diye merak ettim, yaklaştım. Bir de gördüm ki bir derenin kıyısında "Af buyurun, bir insanın pisliğinden geliyor ses." diyor insan pisliğinden geliyor. Ve inim inim inliyor, şikayet ediyor. Daha da yaklaşıp dinlediğim zaman anladım ki şunu söylüyor. Şöyle feryat ediyor. Allah'ım ben bir saat evveline kadar yemyeşil bir ağacın dalında mis gibi kokan bir şeftaliydim. Beni seni tanımayan Namaz kılmayan, sana secde etmeyen, sana oruç tutmayan zalim bir insan yedi, beni pisliğe çevirdi. Ondan davacıyım ya Rabbi." Demekte. De. <laughs> Ey insan, yediği şeyleri pisliğe çeviren bir pislik makinesi olamazsın diyorum evlana. Pislik makinesi bunlar. Nefsinin arzusundan başka bir şey mi arıyorlar? sokağa çıkmadan önce aynanın karşısına geçip de kaşlarını incelten, kirpiklerini boyayan, göz kapaklarını boyalayan, suratını pudralayan, cilalayan, dudaklarını leş yemiş köpek gibi boyalayan, tırnaklarını cilalayan, saçlarını şampuanla tarayıp beline kadar soyunup sokağa çıkan kadın neyi arıyor şehvetinden başka? Onun şehveti onun Allah'ı olmuştur. Neyi arıyor? Mertçe konuşalım. Açık konuşalım. Bu kürsü İslam hakikatlerinin açıkça konuşulacağı bir yerdir. Burası politika merkezi değildir. Neyi arıyorlar? Sokakta bu çıplak kadınlar neyi arıyorlar? Vallahi bunun bir tek cevabı var. Nefsinin arzusunu arıyorlar. Şehvet arıyorlar. Bir tek cevap vardır. Eğer kocası için, eğer kendi nikahlısı erkeği için, kocası için olacaksa evinin içinde süslensin. Kendi erkeği içinse kendi erkeği için değil. Tam tersine evde, pejmürde kıyafetle dolaşıyor, pijama ile dolaşıyor, dağınık saçlarıyla dolaşıyor, taranmadan bile dolaşıyor. Sokağa çıkarken adeta böyle vitrinlere konup da satılacak mal gibi cilalanıyor, etrafın şehvetini çekmeye çalışıyor. Böyle değil midir bunun sebebi? Nedir bunun manası? اَرَأَيْتَ مَنْ اتَّخَزَ اِلٰهَهُ heva. Ayet-i Kerime'deki bu men harfi hem erkeklere şamil hem kadınlara şamildir. Men-i mevsule açıkça kadınlara da Şumulü vardır, erkeklere de şumulü vardır. Müslüman böyle olamaz. Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı Hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Mertçe söyleyin. Ama Allah belli olmasını istiyor. Ne diyor Rabbimiz? Kullil müminati Habibim Muhammed Mustafa'm Müslümanların kadınlarına söyle Müslüman hanımefendilere söyle Elleri ve yüzleri müstesna tepeden tırnağa örtünsünler, derilerini, etlerini, kemiklerini, af buyurun vücutlarını satılık mal gibi teşhir etmesinler, cehenneme odun diye yakarım onları diyor. Allah'ın dediği bu. E pek kime tabi oluyor bunlar? Allah'ın...